45 yıllık hayat arkadaşının hemen yanında, çiçeklerle bezeli bu kabristanda huzur içinde yatan, ömrünü ailesine adamış cefakar Anadolu kadını Ayşe Özübek Hanım'ın hayat hikayesini, seneler geçip gitse de analarının sıcaklığını, şefkatini, onlar için bir ömür boyu verdiği emeklerini ne kalplerinden ne de akıllarından hiç silmeyen evlatlarının katkılarıyla, dünyalar tatlısı annelerinin hatıraları her zaman yaşasın arzusuyla Onu Unutma ekibi tarafından derlenmiştir. 1938 yılında Sivas'ın Şarkışla ilçesinin Deli İlyas köyünde dünyaya geldi Ayşe Hanım. Soyu Sivas'ın en büyük ve nüfus olarak en kalabalık ailelerinden tek sülalesinden gelmekteydi. Çekirdek ailesi, babası, canından çok sevdiği annesi ve 7 kardeşiydi. Ailesinin geçim kaynağı tarım ve hayvancılıktı Ayşe Hanım'ın. Bu sebeple o da diğer kardeşleri gibi erken yaşta toprakla, hayvanlarla, yani özet olarak köy hayatının verdiği bütün o uğraşlarla bizim çocukluk dediğimiz yaşlarda tanışmıştı. Normal olan da buydu zaten o yıllarda. O coğrafyada zorluğun, darlığın, emeğin yaşı yoktu. Yürümeye başladığın andan itibaren yediğin lokmanın hakkını vermeliydin. Daha 14'ünde görücü gelmişti Hamit Bey Ayşe Hanım'a ve ailesi de gönül rahatlığıyla vermişti kızlarını. Yıllardan beri tanıdıkları aralarında güzel bir hukuk olan Özübek ailesine. Ayşe Hanım'ın yeni hayatı o yaşta başlamıştı. At üstünde kendi köyünden Kaleköy'e geldiğinde. Rahmetli eşi görücü usulü de olsa Ayşe Hanım'ın gönlüne göre olmuştu. İlk gördüğü andan itibaren çok sevmişti Hamit Çavuş'u. Üç eltisiyle birlikte bir evde yaşadılar uzun bir süre Ayşe Hanım ve ailesi. Çocukları da orada dünyaya geldi. 2 erkek, 7'si kız, 9 evlat dünyaya getirdi Ayşe Hanım. Bu çocuklardan önce bir erkek evladı daha dünyaya gelmişti hayata ama hem kızamık illeti yüzünden hem ilk çocuğun acemiliği, en çok da o yıllarda çocuğuna sahip çıkmak, sevgi göstermek ayıp bir şeymiş gibi hissettirildiğinden tutunamamıştı hayata. Erkenden evlat acısını yaşayan Ayşe Hanım ve Hamit Bey diğer çocuklarını kimseye kulak asmadan sevgi ve ilgiyle büyütmeye karar verdiler. Karar verdikleri gibi de oldu. Kaleköy'ün en mutlu, en huzurlu ailesiydi Özübek ailesi. Hanelerinde ne kavga ne de gürültü olmazdı. Yardımseverliğiyle nam salmış Hamit Çavuş'un sofrasında her akşam bir misafir olurdu mutlaka. Nerede bir gariban görse tutar kolundan getirir, yedirir, içirirdi onu. Ayşe Hanım bilirdi bunu ve buna göre yapardı. Tandırda ekmeğini, ocakta yemeğini, yayıkta ayranını.
Paylaştıkça çoğaldığına inanan güzel bir aileydi Özübek ailesi. Çocuklarıyla beraber büyüdü Ayşe Hanım. Onlarla birlikte öğrendi, onlarla birlikte tutundu hayatın bütün zorluklarına karşı. Zaman geçtikçe artık ev işlerini kızları, tarla işlerini evlatları devralmaya başladı. En güzel zamanlarda belki böylece başladı onun için. Halı dokumayı çok severdi Ayşe Hanım. Bir halı dokumak için neler yapmazdı ki? Koyunlarını kırpar, yünlerini eğirir, Şarkışla pazarından özene bezene kök boyaları alırdı. Hazır hale getirdiği oyun ipliklerden bir örneği daha olmayan halılar dokur, yorganlar, yastıklar, kıyafetler dikerdi. Bu güzel yıllarda senede bir kere kış aylarında İstanbul Kumkapı'ya giderlerdi Hamit Çavuş'la. Kardeşlerini ziyaret için gittikleri bu güzel yolculuklarda en küçük çocukların da hep yanlarına alırlardı. Her gidişinde daha çok severdi İstanbul denen o büyülü şehri. Onun için şehrin büyüsü belki kendinden, belki de sevdiklerini bağrında tuttuğundan gelmekteydi, kim bilir. Ama her dönüşte çocuklarına ne gördüyse anlatırdı orada. İki farklı dünyaydı onun için İstanbul ve Kaleköy. Birbirinden farklı ama vazgeçilmez güzellikleri barındıran iki farklı dünya. Yıllar yılları kovaladı böylelikle. Yavruları bir bir büyüdü Ayşe Hanım'ın ve yuvadan uçuverdiler sırayla. Hayatının en zor günleri herkesin düğün deyip mutlu olduğu o güzel günlerdi onun için. Ömrü boyunca bir fiske bile vurmadığı, öpüp kokladığı, güzel ahlakla yetiştirdiği evlatları bir bir uçuverirken yuvadan nasıl mutlu olabilirdi ki? Artık onun için en mutlu günler onların bayramlarda, tatillerde eşlerini, torunlarını alıp köye geldikleri o güzel günlerdi. Gelecekleri günün gecesi uyku girmezdi ne Hamit Çavuş'un ne de Ayşe Hanım'ın gözlerine. Köyün girişine defalarca gidip gidip dönerdi bir bahaneyle onları oradan karşılayabilmek için. Uzaklardan Cafer'in otobüsü göründüğünde ya da arabaları damatların iki eli göğsünde beklerdi onları olduğu yerde. Hangi oğlu, hangi kızı geldiyse onların sevdiği yemekleri bilir, onlar daha gelmeden hazır ederdi. Ne olursa olsun kümesteki bir tavuk ya da bir kaz bu güzel misafirler için sofrada bulurdu o gün kendini. Yüreği bu kadar sevgiyle dolu olan Ayşe Hanım'ın en büyük düşmanı da bu sonsuz sevgisiydi belki de. En kıymetlisi annesi vefat ettiğinde öyle üzülmüş, yüreği öyle dağlanmıştı ki evlatları aylarca dindirememişti göz pınarlarından akan o yaşları.
O da onlar için dayanmıştı bu acıya belki de ve dönmüştü hayata bir süre sonra yeniden. Ama zaman acımasız çarklarını döndürmeye başlamıştı bir kere ve bir süre sonra bu sefer Hamit Çavuş'u almıştı ondan. Hayat arkadaşı gittikten sonra Ayşe Hanım da dayanamadı artık bu acıya ve 2006 yılında göç etti bu dünyadan. Arkasında onu seven güzel ahlaklı evlatları ve öpüp kokladığı torunları kaldı. Ayşe Hanım'ın hatıralarını yüreğinde bütün sıcaklığıyla ve samimiyetiyle taşıyan, bu kabristana gelen, el açıp dua eden kim varsa Allah onlardan razı olsun. Bilsinler ki Ayşe Hanım bütün ömrü boyunca bir kalp bile kırmadan uçup gitti bu dünyadan. Ve yıllar geçse de unutulmadı onun o saf, o katıksız, o karşılıksız sevgisi. Duamız o ki kabri hep nurla dolsun, ahiret hayatında evliyalar yoldaşı olsun, mekanı cennet olsun.